No cry. Yani kadınım söyle hiç mutlu oldun mu? Bu deli Yiğido'yu unuttun mu?
Amrahçığım çok net söylüyorum. Şu kafanı şu tuvalet taşının deliğinden tek seferde geçiririm. Ne taşı kırarım ne kafanı kırarım. İddialıyım. İstiyorsan deneyelim.
Adam kaçtı. Aa, şimdi yarrağı yedik.
Ağızda eridiler lan resmen. Kremalı mafya. Yumuşak mafya. Arkadaşlar pastanın kremalısı güzeldir. Ama mafyanın kremalısı güzel olmaz.
Renkli gözlüğün ol.
Sayıca bir fazlayız. Üstünlük bizde. Bunu siz mi dövdünüz lan? Adamın normal hali bu.
Abi renkli gözlüğü ben döveyim. Bana rahmetli eniştemi hatırlat.
Allah rahmet eylesin. Niye ölmüştü enişte?
Ölüm nedeni şiddetli geçimsizlik abi. Benim de geçinemiyordum.
Sağlam durun. Sayıca üstünlük bizde. Adam kaçtı.
Yok lan.
Ne oldu?
Kanka <clears throat> dün gece ben çok kahve içtim ya, gaz maz çıkardıysan kusura bakma.
Kardeşim kendine haksızlık etme. Dün gece sen gaz falan çıkarmadın, ultimatom verdin amına koyayım.
Tuvalette ayıp olmaz derler.
Ulan dün yaptığını Yunan sınırında yapsan savaş çıkardı piç.
Oğlum canım çok sıkkın zaten, üzerime gelmeyin ya.
Allah Allah. Senin bu oğlan niye okulda değil?
Karakola gideceğiz.
Ne karakol lan?
Geçen cuma bu pislik imam minberdeyken gözüne lazer tutmuş.
Ne? Ne diyorsun lan?
İmam minberdeyken gözüne lazer tutmuş. Adam haklı olarak şikayetçi oldu tabii. Ceza verdirecek.
Gül gül aman gülüşüne. Kumanda nerede kalsın? Ver ver ver. Ne yapıyorsun? Ver.
Üçümüz de gördük uzaylıyı. Böyle kakasını yapıyordu. Birden askerler geldi, uzaylıyı da gemisini de alıp gittiler.
Bu ne lan?
Sonra kakasıyla kaldık.
Meselesi var ya, bütün ülke için kocaman bir şaka olacak. Ama kocaman bir şaka.
Lan kırıldı değil mi o? Arkadaş benim bu zengin alışkanlıklarımdan bir an önce vazgeçmem lazım ya.
Yalnız bir cuma gidersin, iki cuma gidersin. Üç cumadan sonrası biliyorsun ki nanay.
Nanay dedim, her cuma dedim ben seninle gelemem dedim. Durumu anlattım.
Ne dedi?
Oğlum yüzüme mal mal baktı. Hiçbir şey anlamadı. Din dersinden sıfır aldı diyorum lan.
Dur ben döveyim abi.
Adam bana taktı.
Senin yaşın kaç yavrum?
Kaç gösteriyorum? Bence 38.
Kurtarıyor. Yani biraz sonra burada olacak olan 18 artı her şeyi seyredebilirsin. Yırttın.
Cinsel içerikli mi, şiddet içerikli mi?
Diyeceğim sizi.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Ne oluyor burada?
Bey, bu beyefendi.
Evet.
Geçen hafta iki çorap alana üçüncüsü bedava kampanyamızdan yararlanmış. Şimdi o iki çorabı giymeden geri getirmiş, parasını geri istiyor.
Verin gitsin.
Yok lan.
Ne oldu? Kanka <clears throat> dün gece ben çok kahve içtim ya, gaz maz çıkardıysan kusura bakma.
Kardeşim kendine haksızlık etme. Dün gece sen gaz falan çıkarmadın, ultimatom verdin amına koyayım.
Tuvalette ayıp olmaz derler.
Ulan dün yaptığını Yunan sınırında yapsan savaş çıkardı piç.
Şiddet.
Gideyim.
Recai Usta.
Ben dayak atarken müzik dinlemeyi severim. Ama görüyorum ki burada öyle bir ortam yok. Değil mi? Diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek.
Hazırlanmıştı. Seni tamirhaneye getirmiştik ya. Hatırladım bak ben seni. İşlerden.
Anan avradını sikeyim. Kuru yer bırakmayacaktım lan ben. Lan işler hep mi ters gider ya? Ben...
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin.
Ebenizi sikeyim. İkinizin de.
Hayat yolunda ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Orospu çocuğu kendine gelince Sivas Elinge'yi söylüyorum. Bu ne?
Okumaya. Başımıza alim olacağım. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka? Vallahi durum sandığından iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematik. Allah Allah.
Bu şaka hiç hoş değildi Emrah.
Allah Allah. Sen bir şaka yaptı ben güleyim o zaman Eda. Sanki kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım hadi küfürlü konuşma.
Perişan etti birisi.
Amına kodumun atanamamış Dexter'ı.
O boynuzlar ne lan?
He. Eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi.
Yakalanırsak haneye tecavüze girer. Cezası çok.
Sana ne lan taksici, sen ne karışıyorsun?
O zaman paramı ver de gideyim amına koyayım. Daha bir bok kazanamadık.
Ne küfrediyorsun lan? Üç kişiyiz ha!
Gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Aman kodumuna bazası.
Nasıl tosun?
Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat pat pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Fantom bazen şehirli gibi giyinip kente iner.
Yalnız güzel kardeşim, burası Kanlıca. O fantom denen turuncu taytlı Kamil'i buraya getirir, kuru kafa mağarasında geçmişini sikerim, kimse de sesini çıkaramaz bana.
Dur müptezel midir nedir kardeşim? Al şu 1 TL'yi bas git ya çık hayatımdan.
Yok lan ne 1 TL'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey! Kesimsin lan!
Oo.
Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af buyur.
Kuruşu kuruşunu alırım yani.
Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım cesaret. Beyinleri.
Yaklaş. Yarın hepimiz çok zengin olacak. Arka planım var. Onun neresi mi?
Zengin mi oluyoruz? Lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor lan. Sıkıysa gitsin misketi çalsın. Aha hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım. Bence artık profesyonellerden yardım isteme zamanı.
Hadisçe mi? Sikimde mi?
Hayır. Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya.
Gel gel aman gelişine.
Fakat ne zaman yan yana yürüyen bir baba oğul görse kafasını diğer tarafa çevirmek zorunda kalıyor.
Kalk, kalk, kalk lan.
Benim canım New York usulü biftek çekti. Hadi pişirin bana.
Metin, abisi kalk. Hadi abisi, kalk. Uyan abisi. New York'a gidiyoruz.
Biletleri business mi aldınız?
Ha, sizin ısmarladık.
Ya annem aşerdi kalk.
Kalk.
Ne yaşardı?
New York usulü biftek.
O ne ki lan? O ne?
Ne bileyim. Görmedim ki daha önce.
Beyler.
Hazırlanın. Ha, ne yapıyorsunuz lan burada?
Vallahi her şey Rus ruleti oynama fikriyle başladı. Hangi ara bu noktaya geldik ben de anlamadım. Doğruluk.
Hüseyin bir terslik olduğunu fark etti. Yoksa şu anda ben ölüydüm. Sana bir can borçluyum kardeşim. Eyvallah.
Tabancaların iki tanesi
Yiğidin harcı değildir.
Hı. Biz acıyla doğduk aslanım. Aptal çocuk.
Gelsin. Hı? Bize diyorum bir araba toplayabilir misin?
Araba? Araba toplama ne lan? Bilgisayar mı lan bu?
Ya işte toplayabilirsen parçalayabilirsin de. Biz 3 saat uğraştık anca bunu sök.
Bu arada az önce sen ne benim kulağımı yaladın reis.
<laughs> Yaladım evet. İnsan. Senin de günahını aldım kardeşim. Hakkını helal et. Umursadığımdan değil ama et.
Helal olsun.
Ustanın eklemlerini sikeyim. Yaşıyorum kirve. Allah bu neymiş la?
Lan çık hadi çık.
Arızası buymuş demek.
Lan telefon yasak diye de kasaya bıraktırdın oğlum ya.
Ben mi yasakladım oğlum? Kural böyle amına koyayım. Yoksa bence de çok saçma. Benzin pompasında ABS mi var da telefona yaklaşamıyor?
Kapı bozuk.
Ciğerim dalağım gitti.
Allah belanızı versin bu ne? Böyle petito. He? <coughs> Sen tesisatçılığı bırak git Game of Thrones'a ejderha yardım et.
Acayip bir şeymiş lan bu. Bu biber resmen görev aşkıyla yanıp tutuşuyor. Bu biber siyasete atılsın, muhtarlığına adaylığını koysun. Justin Bieber oy.
Selamun aleyküm. Ulan hayırsız kirben Metin. Burada böyle boş boş oturuyorsun ki Emrah abi cebime 20 kilo çimento koy da senin heykelini dikeyim.
Niye geldin lan?
Bütün modelleriniz bunlar mı?
Vurma lan.
Bunlar mı?
Bunun da kendi çekeni gelecek. Onu vereyim size.
Sana Sivas'taki dedemin bir lafıyla cevap vereceğim Metin. No woman.
Torpido gözüymüş. Buyur.
Ne parçalaması lan? Lan siz ne yapıyorsunuz lan?
Vay vay. Demek bizim araba buradaymış. Lan şu GPS ne güzel bir şey. Bak şıp diye bulduk arabayı, iyi mi? Sigorta şirketi biz polisi ararız dedi ama biz istemedik. Ara sıra stres atmak bizim de hakkımız. Öyle değil mi?
Durun. Gayet iyi.
Ambulans niye çağırdınız lan?
İtfaiye çağırın lan.
Resmen geviş mermisi yutmuş gibi oldum. Düğünde havaya mermi atma. Bu biberler de saç.
Bellidir söyleyecek.
Hatırlanmıştı. Seni tamirhaneye getirmiştik ya. Hatırladım bak ben seni. İşlerden.
Anan avradını sikeyim, buraya bırakmayacaktım lan ben. Lan işler hep mi ters gider ya? Ben...
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin.
Ebenizi sikeyim. İkinizi de.
Hayat yolunda ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Orospu çocuğu kendine gelince Sivas elindeyi söylüyorum. Bu ne?
Okumaya. Başımıza alim olacak. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka? Vallahi durum sandığından iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematiği. Allah Allah.
Ne şaka hiç hoş değildi Emrah.
Allah Allah. Sen bir şaka yaptı ben güleyim o zaman Eda. Sanki kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım hadi küfürlü konuşma.
Perişan etti birisi. Amına kodumun atanamamış Dexter'ı.
O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi.
Yakalanırsak haneye tecavüze girer. Cezası çok.
Sana ne lan taksici, sen ne karışıyorsun?
O zaman paramı ver de gideyim amına koyayım. Daha bir bok kazanamadık.
Ne küfrediyorsun lan? Üç kişiyiz ha!
Gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumuna bazası.
Nasıl Tosun?
Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat pat pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Fantom bazen şehirli gibi giyinip kente iner.
Yalnız güzel kardeşim, burası Kanlıca. O fantom denen turuncu taytlı Kamil'i buraya getirir, kuru kafa mağarasında geçmişini sikerim, kimse de sesini çıkaramaz bana.
Dur müptezel midir nedir kardeşim, al şu 1 TL'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan ne 1 TL'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey!
Kesimsin lan.
Oo.
Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım. Af bir kuruşu kuruşunu alırım yani.
Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım cesaret. Beyinleri.
Yaklaş. Yarın hepimiz çok zengin olacak. Arka planım var. Onun neresi mi?
Zengin mi oluyoruz? Lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor lan. Sıkıysa gitsin misketi çalsın. Aha hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım. Bence artık profesyonellerden yardım isteme zamanı.
Hadisçe mi? Sikimde mi?
Senin bu oğlan niye okulda değil?
Karakola gideceğiz.
Ne karakolu lan?
Geçen cuma bu pislik imam minberdeyken gözüne lazer tutmuş.
Ne? Ne diyorsun lan?
İmam minberdeyken gözüne lazer tutmuş. Adam haklı olarak şikayetçi oldu tabii. Ceza verdirecek.
Gül gül aman gülüşüne.
Kumanda nerede kalsın? Ver, ver, ver. Ne yapıyorsun? Ver.
Üçümüz de gördük uzaylıyı. Böyle kakasını yapıyordu. Birden askerler geldi, uzaylıyı da gemisini de alıp gittiler.
Bu ne lan?
Sonra kakasıyla kaldık.
Meselesi var ya, bütün ülke için kocaman bir şaka olacak. Ama kocaman bir şaka.
Lan kırıldı değil mi o? Arkadaş benim bu zengin alışkanlıklarımdan bir an önce vazgeçmem lazım ya.
Yalnız bir cuma gidersin, iki cuma gidersin. Üç cumadan sonrası biliyorsun ki nanay.
Nanay dedim, her cuma dedim ben seninle gelemem dedim. Durumu anlattım.
Ne dedi?
Oğlum yüzüme mal mal baktı. Hiçbir şey anlamadı. Din dersinden sıfır aldı diyorum lan.
Dur ben döveyim abi.
Adam bana taktı.
Senin yaşın kaç yavrum?
Kaç gösteriyorum? Bence 38.
Kurtarıyor. Yani biraz sonra burada olacak olan 18 artı her şeyi seyredebilirsin. Yırttın.
Cinsel içerikli mi, şiddet içerikli mi?
Diyeceğim sizi.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Ne oluyor burada?
Bey, bu beyefendi.
Evet.
Geçen hafta iki çorap alana üçüncüsü bedava kampanyamızdan yararlanmış. Şimdi o iki çorabı giymeden geri getirmiş, parasını geri istiyor.
Verin gitsin.
Yok lan. Ne oldu? Kanka <clears throat> dün gece ben çok kahve içtim ya, gaz maz çıkardıysan kusura bakma.
Kardeşim kendine haksızlık etme. Dün gece sen gaz falan çıkarmadın, ultimatom verdin amına koyayım.
Tuvalette ayıp olmaz derler.
Ulan dün yaptığını Yunan sınırında yapsan savaş çıkardı piç.
Şiddet.
Gideyim.
Recai Usta.
Ben dayak atarken müzik dinlemeyi severim. Ama görüyorum ki burada öyle bir ortam yok. Değil mi? Diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir söyleyecek.
Hatırlanmıştı. Seni tamirhaneye getirmiştik ya. Hatırladım bak ben seni. İşlerden.
Anan avradımı sikeyim. Kuru yer bırakmayacaktım lan ben. Lan işler hep mi ters gider ya? Ben...
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan or.
Ya ama Metin.
Ama Metin.
Ebenizi sikeyim. İkinizin de. Hayat bulunca ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Orospu çocuğu kendine gelince Sivas elindeyi söylüyorum. Bu ne?
Okumaya. Başımıza alim olacak. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka? Vallahi durum sandığımdan iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematiği. Allah Allah.
Ne şaka? Kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım hadi küfürlü konuşma. Perişan etti birisi.
Amına kodumun atanamamış Dexter'ı.
O boynuzlar ne lan?
He, eski manita mevzusu be kanka.
Eda mı lan?
Yok ya, benim Adriana Lima.
Sikimde değil gerisi.
Yakalanırsak haneye tecavüze girer. Cezası çok.
Sana ne lan taksici, sen ne karışıyorsun?
O zaman paramı ver de gideyim amına koyayım. Daha bir bok kazanamadık.
Ne küfrediyorsun lan? Üç kişiyiz ha.
Gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumuna bazası.
Nasıl Tosun?
Bak şimdi. Önce yavaş yavaş, sonra hızlı. Pat pat pat. Süre değişiyor ama yorgun değilsem...
Dur oğlum dur yavaş. Nereye gidiyorsun ya? Hadi hadi davulun başına geç. Enerjini orada harca. Az kalsın beni kertecekti ya.
Fantom bazen şehirli gibi giyinip kente iner.
Yalnız güzel kardeşim, burası Kanlıca. O fantom denen turuncu taytlı Kamil'i buraya getirir, kuru kafa mağarasında geçmişini sikerim, kimse de sesini çıkaramaz bana.
Dur müptezel midir nedir kardeşim, al şu 1 TL'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan, ne 1 TL'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey!
Kesimsin lan.
Oo.
Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af bir.
Kuruşu kuruşunu alırım yani.
Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım cesaret. Beyinleri.
Yaklaş. Yarın hepimiz çok zengin olacak. Arka planım var. Onun neresi mi?
Zengin mi oluyoruz? Lan Kartal.
Oğlum en kolayını çalıyor lan. Sıkıysa gitsin misketi çalsın. Aha hayvan bizi iyice taşıya sardı hanımım. Bence artık profesyonellerden yardım isteme zamanı.
Hadisçe mi? Sikimde mi? Hayır. Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya.
Gel gel aman gelişine.
Fakat ne zaman yan yana yürüyen bir baba oğul görse kafasını diğer tarafa çevirmek zorunda kalıyor.
Kalk, kalk, kalk lan.
Benim canım New York usulü biftek çekti. Hadi pişirin bana.
Metin, abisi kalk. Hadi abisi, kalk. Uyan abisi. New York'a gidiyoruz.
Biletleri business mi aldınız?
Aha, sizin ısmarladık.
Ya annem aşerdi, kalk.
Kalk.
Ne yaşardı?
New York usulü biftek.
O ne ki lan?
O ne?
Ne bileyim. Görmedim ki daha önce.
Beyler hazırlanın. Ha, ne yapıyorsunuz lan burada?
Vallahi her şey Rus ruleti oynama fikriyle başladı. Hangi ara bu nokta?